Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere bir kavun mucizesiyle karşınızdayım ve yine çok güzel pratik bilgilerimiz olacak. Yaz aylarının vazgeçilmezi, çok severek yediğimiz kavunun kendisini yediğimiz gibi yine çekirdeklerinden ve kabuğundan çok güzel karışımlar elde ediyoruz. Kavun kabuğunda ve çekirdeğinde bulunan vitaminler cildimiz için çok faydalı. Çekirdeklerini çöpe atmıyoruz. Yapmamız gereken tek şey bir blender yardımıyla kavun çekirdeklerini blender'a alıyoruz. Ve bir bardağa yakın suyumuz var. Bu karışımı süt kıvamı alacak şekilde karıştırıyoruz. Ve bu kürden çok güzel güneş lekesi, çiller ve hamilelik esnasında oluşan lekelerden sizleri kurtaran çok pratik bir kür hazırlayacağım sizler için. Evet, şu an çok güzel bir kıvam oldu. Şimdi de çektik. Şimdi sizlere bir süzgeç yardımıyla bunu süzüp nasıl güzel bir kıvam olduğunu göstereceğim. Bildiğiniz süt kıvamını aldı. Kavunun da rengini verdi ayrıca kavun içi. Böyle güzel bir rengi oluştu. Bunu içine bal katacağız. Bal katmadan da bunu içebilirsiniz. İçtiğiniz takdirde sizi zayıflatır ayrıca. Bunu da bir buradan paylaşmış olalım. Hemen süzülmesini bekliyorum.
Bu hazırladığımız karışıma bir tatlı kaşığı bal alacağız. Tabi sadece bu kıvamı tek başına kullanmayacağız. İlk önce kabuklarından faydalanacağız. Bu süzüldü. Şimdi kabuklarınla ilk önce cildimize 3 dakika kadar masaj yapıyoruz. Masajı yaptıktan sonra bu kabuğu uygulamış olduğumuz, ilk önce kabuğunun da çok güzel bir tanımı var. Bu tenimizde kurumasını sağlıyor. Güneş olan lekeli yerlerin üzerine uyguluyoruz ayrıca. Kuruyor bu. Bu kuruduktan sonra bir pamuk yardımıyla şimdi balımızı karıştırıyoruz içine. Dediğim gibi bunu karıştırmadan önce hatta ayırabiliriz bir kenara. İçerseniz zayıflatır sizleri. Balla birlikte iyice erimesini sağlıyoruz. Elimizde bekletmiş olduğumuz kabuğunu kuruduktan sonra yine bir pamuk yardımıyla yapmış olduğumuz karışımı lekelerin üzerine şu şekilde tampon şeklinde uyguluyoruz. Tekrar kurutuyoruz böyle elimizi. Kuruduktan sonra bu aşamayı yine uyguluyoruz. Yine kuruyor. 3 aşamalıdır bu. Kabuğu sürdük, elimizde kuruttuk. Kabukla masaj yaptık daha doğrusu. Ve yapmış olduğumuz bu çekirdeğin sütlü karışımını 3 defa lekeli yerlere uyguladık tampon şeklinde. Ve kurumasını bekledik. Kuruduktan sonra güzelce yıkayıp yüzümüze nemlendirici sürüyoruz. Kavun kabuklarını sabah akşam uygulayabiliyoruz. Ama kavun çekirdeğinden oluşan sütü sadece akşamları uyguluyoruz. Bunu bir hafta buzdolabında saklayabiliriz. Şöyle yine bir şişeye alıp süzgeç yardımıyla.
Buzdolabında saklıyoruz. Ve bir hafta bittikten sonra bu kremi sürekli düzenli bir şekilde kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı oldu. Bu karışımı kullandıktan sonra göreceksiniz güneş lekeleri, çiller, hamilelik esnasında oluşan lekeler hepsinden kurtulmuş olacaksınız. Bu haftalık sizlere bunları sunmuş oldum. Bu görmüş olduğunuz güzel kavunun ve çekirdeklerinden, kabuklarından her zamanki gibi yararlanıyoruz. Siz de atmıyorsunuz bunları. Tavsiye ederim. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım size faydalı bilgiler sunmuşumdur. Teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.